Merhaba arkadaşlar, bu Terazi burcunun temsilcileri için Ağustos astrolojik tahminidir. Bugün sizleri Muğla-Antalya rotasında kısa bir yolculuğa davet ediyorum. Bu ilahi güzellikteki yerlere her baktığımda kalbim dünya gezegenimiz gibi harika bir proje için Tanrı'ya şükranla doluyor ve beni bu harika gezegene bir süre yaşamaya davet ettiği için kendisine minnettarım. Ağustos ayı sizin için çok olumlu bir dönem olsa da burada bir çelişki hissi olabilir ve bu bir yandan bu ay etrafınızda insanlar, arkadaşlarınız, aileniz ve meslektaşlarınız tarafından göz önünde olacağınız gerçeğinde yatıyor. Bu dönem tam anlamıyla ilgili odağı olacağınız dönemdir. Bu sosyal aktivitenin arttığı bir zamandır ve bunda başarılı olacaksınız. Aktif olarak çeşitli etkinliklere katılabilir, bir yerlere seyahat edebilir, seyahat ederken yeni insanlarla tanışabilir ve bundan keyif alabilirsiniz. Bu ay boyunca en iyi tarafınızı göstereceksiniz. Aynı zamanda çevrenizdeki insanlara ilişkin değerlendirmeniz de oldukça net ve kesin olacaktır. Yani büyük miktarda iletişime rağmen kimin kim olduğunu açıkça göreceksiniz ve etrafınızdaki arkadaşlarınız, meslektaşlarınız ve benzer düşünen insanların çoğunun aslında bencil olduğunu çok iyi anlayacaksınız. Herkesin kendisini ve kişisel çıkarlarını düşündüğünü, zaman zaman oldukça ikiyüzlü davrandığını çok net anlayacak ve göreceksiniz. Öte yandan bu ay küçük ama düzenli de olsa kendinizi gerçekten kendi dünyanıza kaptırmak isteyeceksiniz. Bu her şeyin yerli yerinde olduğu denge ve düzen dünyanızdır. Yani asıl çelişki budur. Bir yandan topluma yönelik her türlü faaliyette çok başarılı olacaksınız. Diğer yandan bu dönemde ruhunuzun derinliklerinde yalnızlık ve içine dalma isteyeceksiniz. 1 Ağustos'ta Güneş Kuzey düğümü için şans açısından olumlu bir konumda olacak ve bu 7. ve 11. evlerinizi etkileyecek. Bu yönün enerjisi küresel karmik görevinizin değil, belirli bir süre içinde aktif olanın gelişimine, karmik planının uygulamasına ivme kazandırır. Ve bu görev ortaklarınızla ilişkileriniz sektöründe sizin için önemli olan şeyleri anlamak ve düzene koymak, yeni yollar bulmak, etrafınızdaki insanlarla etkili bir şekilde etkileşime geçmenin yeni yollarını bulmaktır. Bu çeşitli konuşmalar, sunumlar yapmak, kamuoyuna açık olmak ve ilgi odağı olmak için harika bir zamandır. Bu arkadaşlarınızla hem çevrim dışı hem de çevrim içi etkileşimde bulunmak için iyi bir zamandır. Bu bazı şenlikli etkinliklere davet edilebileceğiniz zamandır. Bu çalıştığınız şirketin başarısı veya yıl dönümünü ile ilgili bir doğum günü, yıl dönümü, düğün veya ziyafet olabilir. Bu aynı zamanda yeni bir takıma katılabileceğiniz bir dönemdir.
Gelecekle ilgili yeni planlarınız olabilir. Ayrıca bu dönemde çevrenizde sizinle aynı bakış açısını paylaşan insanlar olmasına ve bir sosyal grup içerisinde yer almanıza rağmen yalnızca sadece kendinize güvenebileceğiniz hissine kapılacaksınız. Etrafınızda sadece kendilerini düşünen ve aynı zamanda sizin pahasına kendilerini savunmaya çalışan insanların olduğunu anlayacaksınız. 11. evinizdeki Aslan Burcu'ndaki yeni ay geleceğinizin imajıyla ilişkili yeni fikirleri, planları ve arzuları doğurur. Yani bu size gurur duyacağınız bir şeyi başarma perspektifi, arzusu ve fırsatı veren bir zamandır. Evet, şimdi ve burada değil ama yakın gelecekte elbette. 5 Ağustos'ta Venüs gezegeni burç değiştiriyor ve 12. evinizdeki Başak Burcu'na giriyor. Venüs bize zevk getirir ve 12. ev gizli olanın, yani düzeyde olmayanın evidir. Her şeyin dengede olduğu küçük ama özel bir dünyada bile kendinizi iyi ve rahat hissedeceğiniz bir dönemdir. 12. ev sırların ve gizli ilişkilerin evidir. Dolayısıyla bazıları için şu ya da bu nedenle çevrenizdeki insanlardan sakladığınız ilişkiler sektöründe normalden daha fazla hareketliliğin olacağı bir dönemdir. Ayrıca bu dönem hasta olan birini ziyaret edebileceğiniz ya da gözlerden uzak ve huzurlu bir yere gidebileceğiniz bir zamandır. Bu bir sanatoryum, bir tatil evi ve hatta gürültülü şehirden uzakta bulunan bir otelde olabilir. 5 Ağustos'tan 28 Ağustos'a kadar iletişimi, bilgiyi, belgeleri ve iletişimi simgeleyen Merkür geri harekette olacak ve 12. ve 11. evlerinizi etkileyecek. Geleceğe yönelik hedeflerinizi ve planlarınızı ve ayrıca sosyal çevrenizi yeniden gözden geçirmek için bu zamana ihtiyacınız var. Bu dönem size uzun süredir görmediğiniz bir kişiden bir toplantı, bir buluşma veya bilgi getirebilir ve ayrıca bu dönemde bir zamanlar katıldığınız bir tür kolektif veya sosyal projeye geri dönebilirsiniz. Örneğin bir zamanlar çalıştığınız takıma geri dönebilirsiniz veya eski arkadaşlarınızla tekrar buluşabilirsiniz. Bu aynı zamanda kişisel yaşamınızın sektöründe bir zamanlar yaşadığınız ve şimdi deneyimlerinizin ve geçmiş yıllarınızın zirvesinden zaten deneyimlediğiniz duygusal hikayelerin yükseldiğinden bu sorunları ve zor anları yeniden düşünmeye çalıştığınız bir dönemdir. Ve tüm bunlara daha objektif ve çok daha az duygusal olarak artık bakıyorsunuz. Bir zamanlar sizi duygu fırtınasına sürükleyen şeyi daha rasyonel artık değerlendiriyorsunuz. 7 Ağustos'ta Güneş Jüpiter gezegenine olumlu iyi şanslar getirecek ve 9. ve 11. evlerinizi etkileyecek.
Bu çok yakınınızda olmasa bile sizi anlayan ve destekleyen insanların olduğu hissedeceğiniz andır. Yani bir anlayışa sahip olacaksınız ve bu dünyada sizin bakış açınızı ve değerlerinizi paylaşan insanların olması sizin için önemli olacaktır. Sizi destekleyen ve size inanan, bu dünyayı sizinle aynı şekilde gören, inançlarınızı ve dünya resminizi paylaşan insanlar var. Yani bu an yalnız olmadığınızın, bu dünyada size çok yakın olmasalar bile arkadaşınız ya da akrabanız değil, sizin için önemli olan başka insanların da olduğunun sizin için önemli olacağı andır. Ve bu dönemde bu düşünce ve anlayış sizi yolunuzda destekleyecektir. Bu aynı zamanda özellikle kendini nasıl gösterirse göstersin, iş dünyasında bir başarı dönemidir. 8 Ağustos bu ay için çok dikkat çekici bir tarih. Her yıl 8 Ağustos'ta Aslan Kapısı veya Bolluk Kapısı açılır. Bu gezegenimizin güneş sistemimizin merkezi olan Güneş'ten ve Sirius yıldızından ayarlamalar ve titreşimler aldığı zamandır. Bu ilginç olayı kanalımdaki ayrı bir videoda daha ayrıntılı olarak anlatıyorum ve bu videonun altındaki açıklamada o linkini bırakacağım. Daha detaylı bir şekilde izleyebilirsiniz. 14 Ağustos'ta Mars gezegeni 9. evinizdeki Jüpiter gezegeniyle kavuşumda olacak. Jüpiter fırsat verir, seçenekler sunar ve Mars enerji ve eylem kaynağıdır. Dolayısıyla bu kavuşum başarı ve genişleme ile ilişkili eylemler için böylesine enerjik bir dürtü gösterir. Bu entelektüel formatta bir faaliyet olan işteki başarıdır. İster gezi, ister seyahat, yurt dışında eğitim veya yabancılarla ve yabancı kuruluşlarla işbirliği olsun, yabancı ve yabancı bir şeyle ilgili her türlü konudaki başarıdır. Bu dönem yayın ve yayıncılık faaliyetleriyle ilgili başarıyı getirebilir. Bu yetişkin çocuğunuzun seçtiği kişiyle tanışabileceğiniz zamandır. Bu aynı zamanda ruhen size yakın olan insanlarla birlikte seyahat edebileceğiniz bir dönemdir. Bu aynı zamanda bir şeyin, yani çeşitli organizasyonel etkinliklerin organize edilmesiyle ilişkili işte bir başarı zamanıdır. 19 Ağustos bu ayın çok yoğun bir dönemi. Bugün kişisel niteliklerimizi kişileştiren tüm kişisel gezegenlerimiz gergin yönlerde olacaklar. Bu da gösteriyor ki bugün olacak her şey çok daha yoğun gelişebilir ve bize oldukça kasvetli ya da karamsar renklerde görünebilir.
Bu tüm gezegenlerimizin gerilim altında olduğu gündür. Bunu kişiliğimizin ve bilincimizin özü olan Güneş de dahildir. Buna kişiliğimizin ve bilincimizin özü olan Güneş de dahildir. Ruh halimizi ve duygusal durumumuzu simgeleyen Ay'dır. Sevdiğimiz her şeyi simgeleyen Venüs ve düşüncelerimizi, hafızamızı, mantığımızı, konuşmamızı simgeleyen Merkür ve tabii ki eylemlerimizi ve faaliyetlerimizi simgeleyen Mars'tır. Ve tüm bu gezegenler ve buna bağlı bütün nitelikler bugün gergin yönlerde olacak ve bu yüzden bu dönemde önemli sorunları çözmemeye çalışın. Ayrıca 19 Ağustos'ta aynı gün 5. evinizde Kova burcunda dolunay gerçekleşecek. Dolunay tamamlanma ve doruk noktasıdır ve 5. ev kutlamanın evi, yaratıcılığın evi, çocuklarımızın evi ve aynı zamanda kişisel yaşamlarımızın alanlarıdır. Dolayısıyla bu dolunay dönemi yaratıcılıkla ve hobilerinizle ilgili süreçlerde sonuçlar verecektir. Bu kişisel yaşam meselelerinin doruk noktası olabilir, bir tanışma anı, bir aşk ilanı veya bir randevu davetidir. Bu dönem aynı zamanda çocuklarınızla ilgili konulara da biraz açıklık getirecek ve bu aynı zamanda hazırlandığınız bayram etkinliğinin gerçekleşebileceği bir zamandır. 22 Ağustos'ta Güneş Başak Burcu'na ve 12. evinize giriyor. Güneş 12. evden geçtiğinde tabiri caizse fiziksel enerjimizi koruma moduna otomatik olarak açarız. Bu tatilinize en az bir hafta ayırmanın tam zamanı, ancak bu yapacak pek çok şeyin olacağı bir zamandır. Belki küresel ve stratejik değil ama organizasyonel ve gündelik olanlar. 23 Ağustos'ta Venüs gezegeni Mars gezegenine kare açıda gergin bir görünümde olacak. Venüs dişil prensibi, dişil enerjiyi, Mars ise tam tersi eril enerjiyi simgelemektedir. Ve bu nedenle bugün de eril ve dişil ilkelerimiz arasında bir çatışma olabilir. Bu karşı cinsten insanları anlamanızın zor olacağı gerçeğinde kendini gösterebilir. Bu bir şey için kendinizi suçlayabileceğiniz bir dönemdir. Ya çok yumuşak, gevşek olduğunuz için ya da tam tersi çok keskin bir patlama için, önceden biriyle çok sert bir şekilde konuştuğunuz için. Bu aynı zamanda özellikle hareket ve seyahatle ilgili planlarda aksaklıkların yaşanabileceği bir dönemdir. 27 Ağustos'ta Venüs gezegeni 8. ve 12. evlerinizi etkileyecek olan Uranüs gezegenine olumlu bir açı yapacak. Bu bazı sorunlardan kurtulma dönemidir. Bu genellikle böyle bir teşvik ve ilham dönemidir. Çok şey istediğinizde, duygu ve arzularınızın tazeliğini istediğinizde.
Bu dönem aynı zamanda hoş sürprizler, hoş bir buluşma, toplantı, beklenmedik bilgiler gelebilir size. Sizi memnun edecek bir şeyi de beraberinde getirebilir. 28 Ağustos'ta Venüs gezegeni Neptün gezegeniyle karşıt açıda olacak ve burcunuzun 6. ve 12. evlerini etkileyecek. Bu her şeyde gerçekten düzen isteyeceğiniz zamandır. Yine de Neptün sınırların netliğini bulanıklaştıracak ve kaos hissi verecek. Dolayısıyla bugün de bir şeyler henüz tam olarak kesin ve tam olmadığı için üzülmemelisiniz. 29 Ağustos'ta Venüs gezegeni burcunuzda, burcunuzun ilk evine girecek ve aynı gün 1. ve 5. evlerinizi etkileyecek olan Plüton gezegenine şans açısında olacak. Bu şansın, ilhamın, yaratıcılığın enerjisidir. Bu kişisel yaşamınızla veya çocuklarınızla ilgili ilham veren planların zamanıdır. Genel olarak bu yeni ilerici fikirlere sahip olacağınız, uygulanması sizin için sadece hoş değil, aynı zamanda yararlı olacak bir ilham dönemidir. 30 Ağustos numerolojik açıdan bu ayın bir başka özel günü. Bu aynı zamanda kişisel planlarımızda, hırslarımızda ve evrenin bizim için planlarında bir ayarlamanın olduğu için sekizlinin günüdür. Yine de bu videoların altındaki açıklamalarda bu konuyla ilgili daha detaylı bir videonun bağlantısı bırakıyorum. Genel olarak Ağustos 2024 tam size göre sevgili terazi burçlarım. Bu sıralar başarılı, biraz felsefi, hatta bazı yönlerden biraz soğukkanlı olabilir ama kendinizi net bir şekilde ifade edebildiğiniz bir dönem bu. Her ne kadar büyük olasılıkla bunu yapmak zorunda kalacak olsanız da gerçek arzunuz her şeyin denge ve dengede olduğu düzenli dünyanızda rahat olma arzusu olacaktır. Size harika ve başarılı bir ay diliyorum. Sevgili terazi, lütfen kanalıma abone olun. Kendinize ve sevdiklerinize iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere.